Kendi uçağını yapan, kendi silahını üreten, kendi gemisini üreten, İHA'lar, SİHA'lar geliştiren bir ülke haline geldik.
Sen, evet sen, neler neler başardın.
Aranılan bir ülke haline geldik. Bu da önderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde oldu.
Kalpten, gönülden bu bayrağa sarıldın.
Allah ömrüne ömür katsın, hayırlı ömürler versin inşallah. Başımızdan eksik etmesin.
Dön bir bak şu tarihe, koskoca bir çınarsın.
O bizim başımızda olduğu sürece, yanımızda durduğu sürece Türkiye daha da ileriye gidecek, daha da yücelecek, daha da yükselecek.
Yine yeniden haydi başaracaksın.
Allah hayırlı ömürler versin.
Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin. Şahlandır bu milleti, sen yetersin. Ey kardeşim, umutla kol kola her zamanki gibi. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan.